Akşam geçiyor. Bunun farkındayız. Öncelikle e, meteoroloji ile ilgili AKOM'da e, birkaç bilgiyi e, tam da şu karşıda e, yeşille gösterilen e, hava akımının e, ekrandaki yansımasını gördüğünüzde e, İstanbul'un hemen hemen büyük bir bölümünü e, kapsayan yoğun bir kar yağışı gözlenmekte. Bu önce e, İstanbul'un batı aksında, yani yeni İstanbul Havalimanı ile başlayan e, özellikle Arnavutköy, e, Büyükçekmece, Esenyurt, Beylikdüzü üzerinden devam eden bir hatta yoğunlaşan bir e, fırtınalı e, kar yağışı var. E, bu tabii e, şu an itibariyle yaklaşık e, dört beş saattir yoğun bir kar yağışı içerisinde sürüyor. Biz tabii yoğunlaştığımız yetki alanlarımız var. Özellikle D yüz karayolu diye tariflediğimiz, aslında E beş karayolu diye de bilinen, hem Avcılar'ın, Beylikdüzü'nün içinden geçen Büyükçekmece'ye doğru devam eden bu hatta yoğun bir sıkışma yaşanıyor. Açıkçası kar yağışı da etkisini devam ettiriyor. Şu anda orada Esenyurt ve Beylikdüzü Belediye Başkanlıkları ile yaptığımız görüşmede kar kalınlığının elli santimi aştığını ifade ediyorlar. Tabii bugün özellikle bu kar yağışının yoğunlaşacağı haberiyle beraber hem valiliğimizin aldığı kararla üç buçukta saat on beş otuz itibariyle mesainin bitirilmesi, hem de alışveriş merkezlerinin kapatılmasına dönük ilanlar yapıldı. Biz de bu vesileyle aynı saatlerde insanlarımızın eve dönmesi ya da dışarıda kalmaması, mecbur kalmadıkça yola çıkmaması noktasında uyarılar yaptık. E, şunu ifade edeyim, şu anda tabii e, özellikle e, bahsettiğim yetki alanımız üzerindeki D yüz karayolunda e, aktif bir biçimde metrobüsün çalışmasını sağlıyoruz. Bu önemli çünkü neticede vatandaşlarımızın e, yolda kalmamasını sağlamak adına metrobüsün çalışmasını sağlamak o hatta e, çok çok kıymetli bir e, süreci sağlayacak. Şu anda da e, valiliğimizle e, yine irtibat kurarak e, yaptığımız çalışmada nerede nasıl e, ihtiyaçlar var, e, süreçleri e, kontrol ediyoruz. E, AKOM, AFAD müşterek çalışıyor. Tabii ki e, burada da birçok e, şu anda kurum ve kuruluşların e, yetkili arkadaşları var. otuz dokuz ilçenin sahada olduğunu biliyorum. E, hep birlikte bu sorunu aşacağız. Yani bu sorun e, temelinde e, gerçekten yoğun bir kar yağışının e, olması, ani bastıran ve hızlı e, açıkçası yığılan bir fırtınalı kar yağışının etkisi e, diyebiliriz. Tabii bu esnada e, yine vatandaşlarımızın sokakta kalmaması için gün boyu ekiplerimiz çalıştı.
E, ve ciddi sayıda vatandaşımızı e, konuk ediyoruz, misafir ediyoruz. E, biz bir yandan ihbarlara göre de hareket ediyoruz. Tabii bazı e, ana yollar üzerinde e, tır dönmeleri, tırların hareket edememesi kaynaklı tıkanmış yollar var. E, şu andaki arayışımız bir yandan yolları açabilmekte ama bir yandan da e, yolda kalmış vatandaşlarımıza e, bir kısım ihtiyaçlarını giderecek e, ihtiyaç malzemelerini sevk etmeyle ilgili e, Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığımızda etkin bir biçimde başta gıda, su olmak üzere çalışmalarını sürdürecekler. E, gece boyu e, arkadaşlarımız etkin bir biçimde sahada. E, şunu söyleyeyim, e, bu yağışı her zaman İstanbul yaşamıyor. E, dönem dönem olduğu da var. Şu anda ekranlarda her e, mahalle aslında görebiliyoruz. İşte e, yol e, izlerine varıncaya kadar nerede hangi sıkışıklık var, e, bunları takip ediyoruz. E, e, zor bir akşam olacak. Arkadaşlarımızın ifadesine kadar e, gece on ikiye kadar, hatta biraz geçecek şekilde yoğun kar yağışının devam edeceğini de ifade ediyorlar. E, şu anda e, metro seferlerimizi gece saat ikiye kadar uzattığımızı ve en güvenli seyahatin e, bu anlamda metronun olacağını da ifade edelim. Gerekirse ihtiyaç olduğu takdirde daha fazla da e, uzatacağımızı e, şimdiden e, bütün e, vatandaşlarımıza duyurmak isterim. Dolayısıyla e, metro ile erişebilecekleri yerler var ise lütfen vatandaşlarımız metroyu e, kullanmaya e, devam etsinler. E, bu e, bir takım e, farklı haberler duyurulmaya çalışılıyor. İşte tuz miktarı vesaire bütün ihtiyaçları giderecek kadar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin malzemesi e, vardır. E, İstanbul'a bir bütün olarak bakıyoruz. E, farklı dili kullanma çabası olanlara şunu söyleyelim. E, kesinlikle e, o kurumun sorumluluğu, bu kurumun sorumluluğu bakmadan e, ilerliyoruz. E, valimizle irtibattayız. Valiliğin ekipleriyle irtibattayız. Gerektiğinde ilçe belediyeleri aradığında onlarla irtibattayız. Hep birlikte süreci çözeceğiz. E, Allah kazadan korusun. E, can sağlığını e, tehdide e, getirecek hiçbir e, sürece lütfen e, dahil olmayın. E, dediğim gibi tek tek burada e, işte e, kuzey çevre yolundan, e, havaalanı bağlantı yollarından tutun da e, T E M bağlantı yolları, T E M ve D yüz, D yüz bağlantı yolları üzerindeki bütün tıkanmaları, bütün gerektiği yere vinç, gerektiği yere kurtarma ekibi, gerektiği yere farklı e, makinalarımızda e, takviye, destek ve sorumluluğumuzu yerine getirmeye gayret ediyoruz. E, halihazırda bütün bu sorumluluğu yerine getirmeye çalışan Bütün kamu kurum ve kuruluşlarına, e, ekiplere e, şimdiden teşekkür ediyorum. Herkes görevini layıkıyla yapmaya gayret edecektir. E, esas olan aslında bu fırtınalı hallerde mümkün olduğu kadar e, vatandaşlarımızın, tekrar ifade edeyim ki, dışarıya çıkmamaları ki etkisini yarın da bir miktar sürdüreceği e, ifade edilen kar yağışını gördüğümüzde hem bu akşam hem yarın lütfen e, on altı milyon İstanbullumuzun bugüne kadar gösterdiği bizimle uyumlu, e, haber alıp habere göre e, seyahatlerini kısıtlayan ya da ona göre planlayan, toplu taşımayı kullanan vatandaşlarımıza bu konuda ricada bulunuyorum. Tekrar ifade edeyim, özellikle D yüz karayolu üzerinde e, vatandaşlarımız mümkün olduğu kadar da metrobüs ile e, özellikle e, Küçükçekmece aksından sonra Avcılar, Beylikdüzü e, ve Beykent bölümüne kadar metrobüsü kullanmalarında e, özenle e, tavsiye ediyorum. E, İnşallah bu akşamı e, en az sıkıntıyla hep birlikte e, aşacağımızı belirtiyorum. E, hepimize kolay gelsin.